Kalıcı ojelerimi yeniletmeye gidiyoruz. Çok heyecanlıyım çünkü ben hep kendime bildiğim bileli tırnaklarımı kısa kullanıyordum ve bu 3 seferdir de kalıcı ojeye düzenli gittiğim için kendiliğinden uzadı. Bunlar kendi tırnaklarım. Ne renk yaptıracağım hakkında böyle bir spoiler veriyorum. Pembe giydim ve pembe bir tırnak, aşko kuşko tırnağı yaptırmaya gidiyorum. Bu Hailey Bieber'ın bir ara çok popüler olan sim tozuyla, inci tozuyla yapılan ojelerini farklı renklere yapıyorlar. Böyle bir yere geliyorum, Yolo Beauty Studio diye. Çok şirin ama şirin olmasının ötesinde biliyorsunuz şirinlik bir işe yaramıyor. Tırnak önemli. İşlerini çok düzgün yapan ve çok kısa sürede yapan bir yer. Benim bu noktada sevdiğim şey şu: ben saatlerce oturup gerçekten orada tırnak beklemeyi hiç sevmiyorum. Ojelerimi çıkarttık ve şimdi üzerlerine iyice törpülüyoruz. Tırnaklarımın ne kadar kırılmadan uzadığına şoka giriyorum. Şimdi şeklini verdik. Tam istediğim badem tırnak sonunda oluyor. Asla inanmazdım kendime böyle bir tırnak göreceğime. Çünkü hiç uzamıyordu yani. Başka söyleyecek bir şeyim yok. İki tane bu arada güçlendirme stili var. Bir tanesi jelle yapılan, bir tanesi de jel tırnak değil bu arada, jel güçlendirme. Diğeri de Strong Power Base diye geçiyor sanırım. En son haline verdik. Şimdi ojelere doğru geçiyoruz. Sadece bir etlerimi almak kaldı ve son hali. Şoktayım kendime. Bu benim elim mi diye şu an. Ama ben çok beğendim. Sevdim. Bu da aslında gün ışığında nasıl durduğuydu. Görüşürüz.